Peugeot S U V segmentinde yeni modelleriyle birlikte çok daha iddialı bir konuma gelmeye başladığını iki bin sekiz ve üç bin sekiz ile ortaya koyulan özelliklerden rahatlıkla anlaşılıyor. Markanın yetkilileri tarafından yapılan açıklamalarda her iki modelin de en iddialı S U V model olduklarının altı dikkatle çiziliyor. Diğer modellerde olduğu gibi yeni Peugeot iki bin sekiz modeli de Active, Allure ve G T Line donanım paketleriyle satın alınabiliyor. Güvenlik donanımlarının tamamı donanım paketi farkı olmaksızın yeni Peugeot iki bin sekiz modelinin tüm seçeneklerinde standart olarak sunuluyor. Teknolojik donanımlarda da aynı standartların geçerli olduğu markanın güçlü yanı en iyi şekilde ortaya koyuyor. Donanım paketi seçiminin etkisi sadece iç ve dış mekan detaylarında ortaya çıkıyor. İlk defa yeni Peugeot beş yüz sekiz tasarımında kullanılan aslan pençesi detaylı far grubuyla aslında ne kadar özgün bir tasarıma sahip olduğunu açık ve net bir şekilde ortaya koyuyor. Keskin net çizgilerin hakim olduğu Peugeot iki bin sekiz, selefine göre daha estetik ve daha atletik bir görünümle boy gösteriyor. Ön far grubunda yer alan aslan pençesi detayı arka far grubunda da net bir şekilde karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda gece sürüşlerinde L E D far grubundan ortaya çıkan ışık hüzmeleri hipnoz etkisi yaratan ilgi çekici görüntüler ortaya çıkarıyor. Bunun yanı sıra iki bin sekizin tanıtıldığı turuncu gövde ve siyah tavan rengi de otomobilde sofistike görünüm yaratan detaylardan bir tanesi. Ön tarafta daha çok üçgen formlar tercih edilirken yan taraflarda şişkin çamurluk kemerleri tercih ediliyor. L E D farlarda üç pençe imzası dikkat çekerken arka tarafta çift egzoz çıkışı yer alıyor. Jant tercihinde on sekiz inç öne çıkarken elmas şeklinde olması arabaya farklı bir hava katıyor. İç mekanda ana ekranda hayalet gösterge yer alıyor. Ayrıca farklı bir sürüş deneyimi için Peugeot Cockpit üç D özelliği sunuluyor. Bu özellik sürüş keyfinizi arttırırken hem de konforlu bir sürüş deneyimi vaat ediyor. Akıllı telefonlara uygun bağlantı seçenekleri araçta yer alıyor. MirrorLink, Apple CarPlay ve Android Auto seçenekleri de araçta yer alıyor. İç tasarımı biraz daha detaylandıracak olursak, teknolojinin ön planda oluşu ve malzeme kalitesi kendini belli ettiğini söylemek mümkün. üç D kokpit teknolojisinin getirdiği yenilikler kapsamında göstergenin dijital olmasının yanında otomobil ile ilgili veriler üç boyutlu grafik ve şekillerle sürücüye aktarılıyor. Ayrıca göstergenin direksiyon üzerine entegre edilmesi sürüş sırasında dikkatleri bozmuyor. Direksiyonun altıgen şeklinde tasarlanmış olması otomobile daha fazla hakim olmanızı sağlıyor.
Ön konsolun sade tasarlanmış ve karbondan yapılmış olması ince ve detay güzelliklerden. Ön konsola konumlandırılan yedi kapasitif dokunmatik ekran kullanım bakımından sürüş sırasında da dikkati dağıtmıyor. Yani aslında iç mekandaki teknoloji sürücü ve yolcuların güvenliğini önemsiyor diyebiliriz. Joystick görünümündeki vites yapısı da iCockpit teknolojisinin bir parçası olup ilgi çeken tasarıma sahip. Ayrıca kablosuz şarj sistemi sayesinde şarjım bitti derdine de son veriliyor. Şarj sisteminin bulunduğu alana şarja ihtiyaç duymadığınız zamanlarda telefonunuzu da koyabilirsiniz. Peugeot'un yeni nesil otomobillerinden alışık olduğumuz piyano tipi tuşlar ise iç tasarıma şıklık kazandırıyor. Parçalı deri kumaşa sahip arka ve ön koltuklar yolculuğu daha keyifli ve konforlu bir hale getiriyor. Çarpışma testi sonuçlarının kompakt S U V sınıfı içerisinde değerlendirilen Peugeot iki bin sekiz, standart paketi ile ortalamada dört yıldızla karşımıza çıkıyor. Bu dört yıldızın detaylarına indiğimizde ise otomobilin yetişkin yolcu koruma kategorisinde yüzde doksan bir, çocuk korumasında yüzde seksen dört, yaya korumasında yüzde altmış iki ve yardımcı güvenlik sistemlerinde ise yüzde altmış sekiz oranında başarı elde ettiğini görüyoruz. Peugeot iki bin sekiz benzinli ve motor beslemeli motoru ve seri vites geçişleriyle birlikte atik bir şekilde ivmelenme gösteriyor. Sıfırdan yüze dokuz virgül bir saniyede çıkabilen iki bin sekiz yakıt bakımından da oldukça ekonomik olup şehir dışı dört litre ve şehir içi beş virgül üç litre yakıt tüketimi sergiliyor. Sürüş sırasında E A T sekiz otomatik şanzımanın verdiği tepkilerin daha fazlasını direksiyon yanlarındaki Quick Shift teknolojisine sahip kulakçığıyla da sağlamak mümkün. üç farklı moda sahip yeni Peugeot iki bin sekiz hava ve yol koşullarına bağlı olarak her şartta karakteristik özelliklerini ortaya koyuyor. Peugeot iki bin sekiz özellikleri donanımına göre standart ve opsiyonel şekilde değişkenlik gösteriyor. Active, Allure ve G T Line olmak üzere üç farklı donanımda satın alınabiliyor. Yeni Peugeot iki bin sekizin genel özellikleri: kablosuz şarj sistemi, L E D sinyalli aynalar, Eco L E D farlar, üç farklı görünümlü geri görüş kamerası, tam otomatik klima, elekrotom dikiz aynası, metalür ön tampon ve kapı alt kaplamaları, on yedi Salamanca alüminyum alaşımlı jantlar. Peugeot'da an itibariyle güzel bir kampanya var. Modeller arasında yirmi ila kırk bin arası değişen tutarlarda yıl sonu indirimi mevcut. Ö T V indirimini de uygularsak gerçekten gayet uygun rakamlar ortaya çıkıyor. Yeni Peugeot iki bin sekizin fiyatlarına bakacak olursak, benzinli modeller içerisinde en uygunu yeni iki bin sekiz Aktif bir nokta iki PureTech kampanyalı normal satış fiyatı an itibariyle iki yüz seksen beş bin T L. Ö T V'siz satış fiyatı ise yüz altmış bin T L.
Dizel modeller içinde en uygunu yeni iki bin sekiz Active bir nokta beş Blue H D I kampanyalı normal satış fiyatı an itibariyle iki yüz doksan beş bin T L. Ö T V'siz satış fiyatı ise yüz altmış beş bin T L. Fiyatlar resmi siteden alınmıştır.